Selam arkadaşlar. Ağ Temelleri dersinin on üçüncü haftasındayız. Milli Eğitim Bakanlığı'nın Bilişim Teknolojileri bölümündeki Alt Ağlar ders notu ile devam edeceğiz. Alt ağlardan bir tekrar edeceğiz. Hem de ağ testi komutlarımız ile ağ temellerini bu şekilde bitirmiş olacağız. Evet, şöyle içeriklerine baktığımızda içerik kısımları bu şekilde. Evet. Şöyle alt ağları daha öncesi ders notlarımızda birkaç hafta önce üzerine bahsetmiştik. Ne için kullanılıyor, bize ne kolaylıklar sağlıyor şeklinde açıklamıştık. Evet. Ee, I P versiyon dörtte otuz iki bitten oluşan bir dört oktetten oluşan, her bir oktet sekiz bitten oluşan bir adresleme sistemi var demiştik. Bu şekilde A sınıfı, B sınıfı ve C sınıfı adreslerinde A sınıfında ilk oktet, B sınıfında ilk iki oktet, C sınıfı içinde ilk üç oktet kullanılıyor demiştik. Ve bu şekilde de subnet alt ağların da alt ağ maskesinde oluşturulduğunu söylemiştik. A sınıfı için iki yüz elli beş, B sınıfı için iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş, C sınıfı için iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş nokta sıfır şeklinde nedir? Alt ağların kullanıldığını söyleyebiliriz dedik. E, e, subnet mask'ın kullanılan bit sayısında geri kalan şu sarı renkli kısımlarda nedir? Sıfırların yerini gösteriyordu. Bunlar da bizim host I D'lerimizi gösteriyordu. Yani dağıtabilecek cihaz I P sayısını belirliyordu. Onları da bu şekilde hesaplayabiliyorduk. E, her bir oktette iki yüz elli sekiz tane bit olduğu için bu şekilde çarpıp A sınıfı, B sınıfı ve C sınıfında kullanılabilecek cihaz sayısını hesaplamış olduk. Ee, örneğin bir C sınıfı için yaptığımızda işte bir A adresi bir de yayın adresi var. E, iki tane I P'yi bu şekilde saklı tutuyorduk ve diğerlerini dağıtabiliyorduk. E, bu şekilde e, sıfırdan iki yüz elli beşe kadar iki yüz elli altı adet I P var. İlkini ve sonuncusunu saklı tuttuk. Diğerlerini dağıttık. Demek ki o zaman kaç tane dağıtıyoruz? iki yüz elli dört adet dağıtım cihaz dağıtabiliyoruz I P'ler için. Ee, evet. Örneğin iki tane alt ağa böldüğümüzde de arkadaşlar ne yapıyorduk? İki tane alt ağda her bir alt ağ için bir A adresi ve yayın adresi kullanıldığı için toplam dört tane nedir? I P e, saklı tutulacak. Geri kalanlar dağıtılacak. E, toplam iki yüz elli dört taneydi. E, iki yüz elli altı taneydi. Sıfırdan iki yüz elli beşe kadar iki yüz elli altı tane. dört tanesini saklı tutarsak toplam ne olur? iki yüz elli altı, iki yüz elli iki adet I P dağıtılmış olacak diyebiliriz.
E, birinci alt ağ için e, sıfırdan yüz yirmi yediye kadar I P veriliyor. İkinci alt ağ için yüz yirmi sekizden iki yüz elli beşe kadar I P veriliyor. Birinci alt ağda yüz yirmi altı adet, ikinci alt ağda yüz yirmi altı adet I P dağıtılıyor. E, alt ağ maskesinin hesabını, e, ağ adresini hesaplamak için ne yapıyorduk? E, I P adresi ile alt ağ maskesinin A N D işlemine tabi tutuyoruz demiştik. Evet, bunun örneğini daha öncesinden verdik. Şöyle hemen kısaca baktığımızda bir e, C sınıfı I P adresi ve alt ağ maskesini A N D işlemine tabi tuttuğumuzda ağ adresini bu şekilde hesaplayabiliyoruz dedik. E, hesaplama kolaylığından birler varsa üsttekini aynısını alıyoruz demiştik. Bütün hepsi bir ise üsttekiler aynı gelir. Bütün hepsi sıfır ise e, hesaplamaya gerek yok. Sonuç sıfırdır diye biliyorduk kısaca. Evet, alt ağlara bölme nasıl yapılabiliyor? Dedik ki alt ağ maskesindeki kullanılan I P adresi e, ve e, sıfırların sayısı bizim için önemliydi. E, dağıtabilecek e, cihaz sayısını hesaplamak için e, sıfırların sayısını bilmemiz gerekiyor. E, alt ağ maskesi ise kullanılan birlerin kullanılan birlerin sayısıydı. Alt ağ maskesi. E, bu şekilde otuz iki tane, toplamda otuz iki bit olduğuna göre alt ağ maskesinden geri kalanların hepsi sıfırların sayısını verecektir. E, bu şekilde ne yapıyoruz? E, otuz iki eksi kullanılan e, bit sayısı, kullanılan birlerin bit sayısını çıkardığımızda sıfırların sayısını bulmuş oluruz. E, sıfırların sayısı dağıtılabilecek I P adreslerinin sayısını veriyordu. O da iki üzeri n eksi iki, eksi iki burada birincisi A adresi, ikincisi ise yayın adresi olduğu için iki tane eksi diyoruz. Bu şekilde dağıtılacak I P adresi sayısını da bulabiliyoruz dedik. Ee, şurada kullanılan, kullanılan birlerin sayısı, e, alt ağ maskesindeki kullanılan birlerin sayısı e, bu şekilde e, ikinin katları şeklinde gittiği için, ikinin katları şeklinde gittiği için biz alt ağlara bölme işleminde ne yapıyoruz? Şöyle yukarı doğru geldiğimizde şurada mesela evet, birlerin sayısı hep iki üzeri olduğu için kullanılacak olan e, alt ağların sayısı da iki üzeri n şeklinde devam edecektir. E, bu nedenle e, işte iki alt ağ ya dört alt ağ ya da sekiz, on altı şeklinde bu şekilde otuz iki, altmış dört alt ağa bölünüyor diyebiliriz. E, iki üzerinin ikinin katları şeklinde, iki üzeri n şeklinde alt ağların sayısı gidiyor.
Evet, şöyle baktığımızda e, alt ağ bölünmemiş bir e, I P adresi ve alt ağ maskesini görüyoruz. Şöyle alt ağ maskesi yirmi dörtten yirmi beşe gittiği zaman bir bitlik, e, evet, bir bitlik bir kullanılıyor. yirmi dörtten yirmi beşe gittiği zaman bu bir bitliğin sayısı nedir arkadaşlar? E, iki üzeri n e, şeklinde yaptığımızda iki üzeri bir şeklinde iki alt ağa bölünmüş oluyor. E, bu da ne demek? yirmi beş tane birim kullanıldığı, geriye ne kadar kalıyor? Geriye yedi tane sıfır kalıyor. O da iki üzeri yedi eksi iki şeklinde kullanılan cihaz sayısını bize verebiliyor. Evet, şöyle tablomuzu aklımızda bulundurduğumuzda, evet, burası yüz yirmi sekiz, altmış dört, otuz iki, on altı, sekiz, dört, iki, bir şeklinde nedir? ikinin katları şeklinde kullanılıyor. Subnet mask'ı e, alt ağ maskesi hesapladığımızda bir tane eğer bir, bir tane bit kullanılmış ise yüz yirmi sekiz, iki tane bit kullanılmış ise bu ikisini topluyoruz. Nedir? yüz doksan iki diyoruz. üç tane bit kullanılmış ise otuz iki daha ekliyoruz. iki yüz, yüz doksan iki, iki yüz kaç ediyor? iki yüz yirmi altı ediyor diyebiliriz. Evet. yüz yirmi dört pardon iki yüz yirmi dört bu şekilde ediyor. Evet, yüz yirmi sekiz, yüz doksan iki, yüz yirmi dört, iki yüz kırk şeklinde dört bit kullanımda iki yüz kırk şeklinde toplamı verebiliyoruz. Evet. E, bu sıfırıncı alt ağda e, bu yayın adresi ve e, ağ adresini de kullanabilmek için böyle bir e, yazılım yapılmış. E, bunu geçeceğiz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. E, C sınıfı alt ağlarının oluşturulması daha önce de örneklendirmiştik. E, şöyle altmış dört tane e, alt ağa bölebiliriz. E, minimum e, altmış dört alt ağa böldüğümüzde iki tane cihaz kullanabileceğiz. E, bu yüz yirmi sekiz alt ağa böldüğümüzde cihaz kullanamayacağız. Çünkü yayın adresi ve ağ adresi de e, kullanıldığı için e, dağıtılabilecek adres sayısı sıfırdır arkadaşlar. Onun için yüz yirmi sekizi kullanamayacağız. yüz yirmi sekiz alt ağa bölemiyoruz. Çünkü e, dağıtacak I P adres sayısı sıfır, sıfır olduğu için e, o nedenle altmış dörtte kalıyor en fazla. iki, iki adet cihaz dağıtılabilsin. Toplamda da yüz yirmi sekiz tane e, nedir? Cihaz bağlanabilecek.
E, bir sonraki sıfırdır arkadaşlar. E, peki e, şöyle yaptığımız zaman e, kullanılan cihaz sayısı, alt ağ sayısının hesabını daha önce de belirtmiştik. Kaç bit kullanıyor? bir bit kullanıyorsa iki üzeri bir eşittir iki, iki bit kullanıyorsa iki üzeri iki eşittir dört şeklinde. E, cihaz sayısı da sıfırların sayısı. Burada yedi tane sıfır var. iki üzeri yedi eksi iki yüz yirmi altı. Burada altı tane sıfır var. iki üzeri altı eksi iki, o da altmış dört eksi iki altmış iki değerini veriyor. Bu şekilde hesaplıyorduk. E, toplamdaki cihaz sayısı ise alt ağ sayısı çarpı e, cihaz sayısı, cihaz adresi sayısı, yani iki çarpı yüz yirmi altı şeklinde iki yüz elli iki şeklinde bir sonuç elde ediyoruz. B sınıfı için yine aynı tabloyu daha önce de açıklamıştık. Yine aynı şekilde dağıtılıyor. Evet, A sınıfı için alt ağların sayısı, kullanılan cihaz adresi sayısı ve toplam cihaz sayısı adresi. Evet. Ee, Class Interdomain Routing, e, sıfırsız alanlar arası yönlendirme şeklinde bir şey var. Ee, bunu da geçeceğiz arkadaşlar. Değişken uzunluklu ağ alt maskesi. Evet. Şöyle bir gözden geçirelim. Ne olduğuyla alakalı kullandığımız pek bir şeyler değil. Evet, bir I P alt grubunun bir alt I P alt grubunun e, diğer ağlara birleşik, daha geniş olarak görülmesine izin verir. E, İnternet servis sağlayıcıların bir firma ya da ev kullanıcısı için bir adres ayırmak için kullandıkları yöntemdir. E, bu e, sınırsız alan arası yönlendirme kullanılarak A sınıfı, B sınıfı ve C sınıfı standart adreslerin yeni bir örnek ile yeniden yapılandırılması sağlanır. İnternet servis e, protokolünden bir blok adres alındığında bu şekilde olacaktır. yüz doksan iki yüz altmış sekiz on otuz iki aldığımızda subnet mask yirmi sekiz olduğunda e, bu size alt ağ maskelerinizin ne olduğunu söyler. Slash gösterimi kaç tane bitin bir olacağı anlamına gelir. Bunu daha önce açıklamıştık. bir byte'ın sekiz bit bir I P adresine dört byte dört çarpı sekiz otuz iki olmasından dolayı en fazla otuz iki olabilir bu. Slash'ta E, fakat unutmayın ki cihaz bitleri en az iki bit olmak ayırmak zorunda olduğundan uygulanan en büyük alt ağ maskesi adresin sınıflarına bakılmaksızın otuz olabilir diyoruz. Çünkü ne demiştik? Şöyle baktığımızda e, son ikiyi ancak kullanamıyoruz. Bu şekilde iki tane. Bunu da kullandığımız zaman burası sıfır olacaktır. Onun için en fazla ne olabiliyor? otuz olabiliyor. otuz iki değil, en fazla otuz olabiliyor. otuz tane bir kullanabiliyoruz dedik. Bunu söylemiş. Ee, değişken uzunluklu alt ağ maskesi. Şimdiye kadar öğrendiğimiz alt ağ bölme işlemlerinde hep sabit uzunluklu bölme işlemleri gerçekleştirdik. Örneğin iki adet yüz kullanıcı ağ sistemi gerektiğinde C sınıfı bir I P adresini iki alt ağa bölerek sorunumuzu çözebiliyorduk. Bu durumda her bir alt ağa yüz yirmi altı adet cihaz bağlanabilmekteydi. Ancak görüldüğü gibi her bir alt ağda yirmi altı I P adresi, toplamda elli iki I P adresi boşa çıkmakta. Yani kullanılmamakta. I P adresi sıkıntısı çektiğimizi düşünürsek bu durum hiç de istenilen bir durum değildir. Ee, aynı zamanda ağ sisteminde sürekli olarak eşit sayıda cihaz bulunmaz. Örneğin e, bir firmanın genel müdürlüğünde yüz yirmi, yüz yirmi kullanıcı, muhasebe departmanında altmış kullanıcı, satış departmanında otuz kullanıcı olduğunu düşünelim. Bu firma için sabit genişlikte alt ağ maskesi kullanarak işlem yapmak için iki adet C sınıfı I P adresi ile ağ sistemimizi düzenlememiz gerekecektir. Bu durumda ilk I P bloğunda iki yüz elli dört eksi yüz yirmi, yüz otuz dört I P adresi, ikinci I P bloğunda ise yüz yirmi altı eksi altmış, o da altmış altı oluyor. yüz yirmi altı eksi otuzda doksan altı I P adresi, toplamda iki yüz doksan altı I P adresi boşa çıkacak. E, bu istenmeyen bir durum. Peki ne yapılıyor? Değişken uzunluklu ağ maskesi kullanılıyor bu durum için. C sınıfında I P adresi yüz yirmi altı, altmış iki ve otuz cihaz bağlanabilen alt ağlara bölerek çözülmekte ve sadece sekiz adet I P adresi boşa çıkmaktadır. Yani bir nedir? Bunların bir O B B'i alınıyor. Bu şekilde alt ağa bölünüyor. Sabit uzunluklu alt ağ maskesi kullandığımızda işte yirmi dört bit, yirmi beş bit şeklinde kullanabiliyoruz. Evet, bu şekilde yüz yirmi cihaz, otuz cihaz, altmış cihaz ve otuz cihaz kullanılıyor. Kullanılabilecek cihaz sayısı iki yüz elli dört, yüz yirmi altı, yüz yirmi altı, arta kalan cihaz sayıları da bu şekilde. Ee, peki bunu önlemek için ne yapmamız gerekecek? Değişken uzunluklu kullandığımızda yirmi beş, yirmi altı ve yirmi yedi adet bitleri kullanacağız. Subnet maskları kullanacağız. Bunlar da e, Kullanılabilecek cihaz sayısı yüz yirmi altı, altmış iki ve otuz olacak şekilde bölünüyor. Ee, tabi arta kalan cihaz sayısı da I P, e, boşta kalan I P sayısı da bu şekilde azaltılmış oluyor. Bu şekilde değişken azaltımlı farklı bir yöntem kullanılmış oluyor. Evet. Alt ağ oluşturma yazılımları e, baktığımızda da bunun farklı uygulamalar var. Web tabanlı uygulamalar var. Windows tabanlı uygulamalar var. E, bu şekilde e, kullanılan bit sayıları, e, alt e, ağ sayılarını belirterek ne yapabiliyoruz? Kendini otomatik olarak verebilen, hesaplayan, listeyi veren nedir? E, uygulamalar var. Bu uygulamalarda kullanabilirsiniz. E, başlangıç ve bitiş adreslerini vesairelerini hepsini size verebiliyor. Evet, e, Subnet Calculator dediğimiz farklı bir uygulama. Evet, Major Network dediğimiz farklı bir uygulama. Yine alt ağ oluşturma uygulamaları. Evet, alt ağ oluşturma yine uygulamaları. Evet, ağ oluşturma ve test edilebilme için farklı bir yine uygulama arayüzünü görüyoruz. Evet. Ee, peki uygulamaları niçin kullanacağız? Ee, problemlerimizi, ağ yapımızı çözebilmek için bu tür uygulamalarda kullanabiliriz. Bunların hesaplamasını da nedir? Örneklerle birlikte verdik. Şöyle yine bir örneklere baktığımızda yüz elli adet cihaz bulunmaktadır firmada. Bu firmanın ağ yapılandırmasını nasıl yaparız? yüz elli adet C sınıfı için yeterli olduğu için C sınıfını kullanırız demiştik. Altı A'da bölünmesi istenmediği için e, altı A bölmeyerek nedir? Direkt olarak C sınıfını kullanırız diyebiliriz. C sınıfı adresi yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki nokta sıfır şeklinde kullanılıyor. Alt ağ maskesi e, bölünmediği için X e, ilk üç oktetin tümünü alıyoruz. iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş nokta sıfır şeklinde kullanılır. E, dağıtılabilecek I P adresleri de e, ilk adres ağ adresi ile yayın adreslerini çıkardığımızda geriye kalan e, ağ adresinin bir sonraki e, ile başlar. Evet, yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki nokta bir, evet, sıfır ve bir ile başlar. Yayın adresinin bir önceki ile biter. Yani yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki nokta iki yüz elli dört şeklinde dağıtılacak I P adreslerinin listesini verir.
Ee, şöyle iki ayrı bölüme ayırdığımızda yüzer adette cihaz bulunduğunda ne yapmamız lazım? Yüzer adet iki ayrı bölüm toplamda iki yüz adet ediyor. Bu da C sınıfı için yine uygundur. C sınıfının kapasitesinin içerisinde olduğu için C sınıfını kullanırız dedik. İki bölümü ayırmak için bir tane bit kullanırız. iki üzeri bir eşittir iki şeklinde bunu karşılıyor. Bir bit bu şekilde kullanabiliriz. Bu da kaç olur arkadaşlar? Evet, sekiz, on altı, yirmi dört, bir tane daha kullandık. yirmi beş oluyor. Bu şekilde nedir? iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş nokta şuradaki birin karşılığı da yüz yirmi sekiz nedir? Alt ağ maskesinin olduğunu söyleyebiliriz. Sıfırıncı alt ağ ve birinci alt ağ şeklinde ikiye bölünmüş olur. Ee, evet, A adresi ve yayın adresini bu şekilde hesaplayabiliriz. Şimdi C sınıfını kullandığımız için C sınıfı nerededir arkadaşlar? İlk üç oktet sabittir. Sadece son oktet değişir. O zaman son oktet kaçtan başlıyor? Sıfırdan başlıyor. iki yüz elli beşe kadar. ikiye böldüğümüzde ne olur arkadaşlar? Sıfırdan yüz yirmi yediye kadar olur arkadaşlar. Ve diğeri de yüz yirmi sekizden iki yüz elli beşe kadar bu şekilde ikiye bölünmüş oluruz. Başlangıç adresi A adresi, son adresleri yayın adresleri olmak üzere belirleriz. Aradaki adresleri de dağıtılabilecek I P adreslerini verir diyebiliriz. Evet. Bir başka problem. Evet. Ee, yüz doksan bir B sınıfı diyebiliriz arkadaşlar. Ee, niye? C sınıfı yüz doksan iki ile başlıyordu. yüz doksan bir, yüz doksan iki, iki yüz elli beş, sıfır. B sınıfı iki iki okteti alıyor. Evet, iki iki okteti alıyor. Diğer iki okteti de dağıtılacak host I D olarak kullanılıyor. Şöyle baktığımız zaman zaten on altıdan da bunu hesaplayabiliriz, anlayabiliriz. E, iki iki okteti kullanmış B sınıfı diyebiliriz. E, sekiz alt A bölünmek isteniyorsa e, ne olur arkadaşlar? iki üzeri n eşittir sekiz. N'i kaç olarak buluruz? üç olarak buluruz. E, yani büyük eşittir de şeklinde yapar, yaptığımızda n eşittir üç olarak bulabiliriz. Yani üç adet e, bit kullanılacak subnet mask'te, e, alt ağ maskesinde. E, on altı, üç tane daha kullandığımızda ne olacak? on dokuz olacak arkadaşlar. Şöyle baktığımızda arkadaşlar e, şurası, evet, şurasını kaça böleceğiz? Evet, sekiz, sekiz adete böleceğiz. sıfırdan iki yüz elli beşe kadar. iki yüz elli altıyı sekize böldüğümüzde her birinde kaç tane oluyor? otuz iki adet oluşuyor. sıfırdan otuz ikiye kadar kaç olur arkadaşlar? sıfırdan sıfıra dahil ettiğimiz zaman sıfırdan otuz bire kadar otuz iki adet ne yapmış olduk?
Sıfırıncı A. Bir alt ağ, alt ağ bölmüş olduk. İkinci alt ağ için otuz ikiden başlar. otuz ikiye eklediğimiz zaman ne olur? altmış üç. otuz iki buraya dahil olduğu için otuz iki daha eklediğimizde altmış üç. otuz ikiyi daha ekledik. altmış dörtten doksan beş. otuz iki daha ekledik. doksan ikiden kaç? yüz yirmi yedi. yüz doksan altıdan yüz yirmi yediye kadar. otuz iki daha ekledik. yüz yirmi sekizden yüz elli dokuza kadar. Şöyle devam ettiğimizde en sonuncu sekizinci ağda, yedinci alt ağda yani sekizinci bölümde kaç olur? iki yüz yirmi dörtten iki yüz elli beşe kadar bir sayı olmuş olur. B sınıfı kullandığımız için ne yaptık? Üçüncü, üçüncü arkadaşlar, üçüncü okteti nedir? Kaç alt ağa bölmüşsek onu bölmüş olduk. Evet, sekize bölüyorsak üçüncü okteti sekize böldük ve birbirine ekledik. İlk adresleri ağ adresleri, son adresleri yayın adresleri olmak üzere de belirleyebiliriz. Hemen e, hesap yapmadan, herhangi bir matematiksel hesap yapmadan ne yapabiliriz? Direkt olarak bulunabilir. Evet, e, bugünlük bu kadar. E, bir sonraki derste yine problem çözümüyle devam edeceğiz. Görüşmek üzere.